Merhaba değerli arkadaşlarım. İndüksiyon akımı ile ilgili dördüncü dersimizde birlikteyiz. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde üçüncü dersimizde tanıttığımız, çözümlerini bıraktığımız sorularımızı tamamlayacağız. Artı manyetik akı değişimi üzerinden indüksiyon akımının yönü ve şiddetinin hesabını içeren soru çözümlerine yer vereceğiz arkadaşlar. Dikkatli takip ediyoruz. Bakalım. Evet, ilk örneğimizi hemen şekli hatırlıyorsunuz. Eşit bölmeli iletken nötr tel düzgün manyetik alana dik olarak P noktası etrafında W açısal hızıyla çevrilirse potansiyel farklar için VKM bölü VRM oranı nedir diyoruz. Bu durumda arkadaşlar şöyle P noktası etrafında döndüğümüz için burayı referans olarak hemen belirtiyorum bakın. Soruda ilk dikkat edeceğimiz nokta burası arkadaşlar. Referans. Dönme noktasına göre işlem yapmak zorundayız. Dönme olayı olduğu için doğal olarak aklımıza hemen ne geliyor? Yabancı bavul geliyor arkadaşlar. Yabancı bavulu hemen ben kenara kendime hatırlattım işi hızlandırmak için. Dönme noktasını işaretliyorum. P noktası. Hemen şöyle belirliyorum orayı arkadaşlar. Eşit bölmeli olduğu için hemen boylarla ilgili düzenlememi de yapıyorum. L diyelim şu her bir bölmeye. Güzel. Şimdi dikkat ediyorum arkadaşlar. Artık aslında dönme noktası P noktası olduğu için PK çubuğu PR çubuğu gibi düşünüyorum. İki ayrı çubukmuş gibi. PK çubuğunun W ise dönme açısı, dönme açısal hızı PR için de aynı kural geçerlidir. Bunu yakaladıktan sonra isterseniz hemen kutuplama kısmını halledelim arkadaşlar. Bakın şimdi kutuplandırma nasıl olacak? PK için sağ el kuralını uyguladığımız zaman üçlü sağ el kuralını dönme yönünde baş parmağımızı tutuyoruz. Manyetik alan sayfaya dik içe doğru avuç içimiz arkadaşlar K'yı, elimin tersi P'yi gösteriyor. O zaman artı eksi hemen yazdım. Aynı olayı PR çubuğu için kullandığımızda avuç içi bu sefer arkadaşlar dönme yönüne dikkat ederseniz R'yi gösteriyor. Elimin tersi P'yi gösteriyor. Eksi artı gördüğünüz kutuplamayı yaptık arkadaşlar. Referansımız P olduğu için yabancı bavulumuzu yazdık. Manyetik alan ortak, açısal hızımız ortak. Boyun karesiyle orantılı potansiyel fark oluşacaktır. Doğru mu? O zaman şöyle yapıyorum arkadaşlar. PR için bakarsam V kadar dersem farka, PN için yine V kadar, PM için arkadaşlar 4V, PK için de 9V yazabiliyorum. Gördünüz mü? Bunu fotoğraftan geçmiş dersten de hatırlıyorsunuz. Hemen yakalamış olduk. Hemen bunları arkadaşlar şöyle yapalım istiyorum. Bakın sizin için de kolaylık olması açısından şunu yapabilirim bakın. P noktası ortak ve eksi kutup ya iki taraf içinde. O zaman diyorum ki levhalarda yaptığımız gibi yapalım. Burada bir topraklama hattı kurduğumu düşünsem, P noktasının potansiyelini 0 alsam, eksiye 0 dersem artı değerlendirmemizi daha kolay yaparız o zaman. O zaman N ne olacak? Artı V, artı 4V M olur, artı 9V de K olur.
R ne olur arkadaşlar? O da artı V olur. Doğru mu? Evet, farkları bu şekilde üzerine kaydetmiş olduk. Mükemmel. Hemen yerine koyalım. VKM demek VM eksi VK olur arkadaşlar. M eksi K dediğimiz için 4'ten 9'u çıkarsanız eksi 5V olur. RM diyorsak M eksi R'dir. Burada da elektrik bilgilerini hatırlatıyor bize. 4 eksi 1'den arkadaşlar artı 3V olur. Oranladığınız zaman eksi 5 bölü 3 olarak tamamladığımızı görüyoruz. Gördünüz mü? Çok güzel. Hemen devam edelim arkadaşlar. Evet, soruya dikkatle bakıyorsunuz arkadaşlar. Bu sefer KOP telimiz 7L boyundaki nötr iletken tel şekildeki gibi bükülüp düzgün manyetik alanda W açısal hızıyla O noktası etrafında çevrilirken potansiyel fark için VOK artı 32 volt ise VKP kaç volt olur? Bir ön hazırlık yaptım yine zaman kazancımız olsun diye arkadaşlar. Dönme olayı olduğu için yine yabancı bavulu hatırlatıyoruz kendimize. Dönme noktasına dikkat edin şimdi bakın. Bu sefer O noktası referans, doğru mu? Evet, bunu hiç kaçırmıyorsunuz arkadaşlar. Soruyu okurken ilk icraatınız bu olması lazım. Referansımızı yakaladık mı? Hemen O noktası referans noktası hemen işaretledim. Ve buna göre arkadaşlar OK çubuğu OP çubuğu olarak bakıyoruz. OK çubuğu açısal hız itibariyle baktığınız zaman saat yönünde dolanıyorsa aynı açısal hıza sahiptir OP'de birlikte döndükleri için. Burada aslında şu 90 derecenin çok bir anlamı olmayacak arkadaşlar. Çünkü iki ayrı çubukmuş gibi çözüyoruz. Bu durumda dikkatle bakalım. Manyetik alan ortak, açısal hızınız ortak, L kare ile V orantılı olmuş olacak. Doğru mu? Buna göre arkadaşlar yine isterseniz önce kutuplamayı halledelim. OK için sağ el kuralını uyguladığım zaman manyetik alan içe doğru olduğu için O eksi elimin tersine K'da avuç içine kalıyor arkadaşlar. Dolayısıyla artı eksi yazdık. Aynı olayı OP için yaparsak yine O eksi P artı oluyor. Bakın kutuplamayı hemen halledebildim arkadaşlar. Renk değiştirmek istiyorum burada. Şöyle yapalım. Yeşilimizi seçelim. Arkadaşlar 4L'nin karesi ne yapar o zaman? 16V. Bu arası 16V'lik fark yapar OK arası. Aynı olayı P için bakarsam arkadaşlar 3'ün karesinden 9V yapar. Doğru mu? <clears throat> Doğru. Bu durumda arkadaşlar OK için potansiyel farkımız VOK, VK eksi VO'dan burası 16V yapıyor. Arkadaşlar 16V'ye 32 volt demişiz. O zaman 1V 2 volt yapıyor. Dolayısıyla OP arası da P eksi O'dan bakarsak 9V yapıyor. Yani 18 volt oluyor. Burada da yine aynı mantığı kullanalım. Bakın topraklama yapıyorum arkadaşlar. Eksi uç olan O'yu 0 kabul edersem, yani burası 0 volt olursa diyoruz. K ucu o zaman artı 32 volt.
P ucu da artı 18 volt olmuş olur. Bu durumda arkadaşlar P eksi K'yı alacaksınız. Artı 18'den artı 32'yi çıkarırsanız eksi 14 volt olarak sonucu bulmuş oluruz. Gördünüz mü? Çok güzel. Tekniklere de dikkat edin. Elektrik bilgilerini de bir anlamda hatırlatmış oluyoruz size arkadaşlar. Evet. Bir başka soru daha zor gözüküyor ama daha kolay çözeceğim bakın arkadaşlar. Artık hızlandırmam gerekiyor. İlerledik, büyüdük, yaşlandık diye düşünüyoruz. Tecrübe kazandık diyelim ona, yaşlandık demeyelim. Yaşlanmak için biliyorsunuz yağmurda kalmak gerekiyor. Evet. Aklınızda kalsın istiyorum. Şimdi arkadaşlar burada 9D boyundaki ince nötr iletken tel şekildeki gibi bükülüp düzgün manyetik alanda W açısı hızıyla bu sefer O noktası referans. O noktası etrafında dolanıyoruz arkadaşlar. Evet. Etrafında çevrilirken potansiyel farklar için VKL bölü VNL oranı nedir? Arkadaşlar yine O'yu referansa aldınız. Doğru. O'yu özellikle işaretledim. Bu sefer yine manyetik alan sayfaya dik içe doğru, hep içe doğru seçtim ki arkadaşlar anlatırken kafamız karışmasın. Bir iç bir dış yapmadık ama daha sonraki sorularda dışı da kullanacağız tabii. Düzgün manyetik alan sayfaya dik içe doğru. Aslında burada telleri şöyle alıyorsunuz. OK teli, OL teli, OM teli, ON teliymiş gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Az önceki mantıklar bize onu söylüyor. O zaman diyorum ki OK'ya baktığım zaman açısal hız her taraf için aynı olacak. OK için arkadaşlar elimi kullandığım zaman avuç içi K'yı gösteriyor. Elimin tersi O'yu gösteriyor. Bu şu demektir. O bu durumda arkadaşlar hep eksi olacak. K artı mı oldu? O zaman O'ya göre baktığım zaman L de artı olacak. O'ya göre baktığım zaman M de artı olacak. O'ya göre baktığım zaman N de artı olacak diyebilirim artık. Doğru mu? Doğru. Bir kere bunu yakaladım arkadaşlar. Yine yabancı bavulu kullanacağız. B ortak, W ortak, L kare ile V orantılı. Burada L'nin yerine D gelmiş arkadaşlar. Fark etmiyor. Değişkeni değiştirmiş adam. Doğru. Hemen şöyle yapayım. Renkle ilgili de bir düzenleme yapayım arkadaşlar. Bakın şimdi. O zaman diyorum ki ben direkt L kare ile ya da D kare ile orantılı ya. O'ya göre baktığım zaman K 3D uzakta. O zaman burasına artı 9V desem diyorum. 4, 2D uzakta, o zaman artı 4V. Peki M'nin uzaklığı ne kadar arkadaşlar? Onu da şöyle görüyorum bakın. Dikkat ederseniz 2D'ye D'den kök 5D oluyor. O zaman artı 5V olur diyoruz. Peki N'nin uzaklığı ne kadar yapıyor? Yine geometriyi kullanmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. D'ye 2D 3D'den D kalır. O zaman burası D kök 2 oluyor. Dolayısıyla orası da artı 2V oluyor. Gördünüz mü? Mükemmel. O zaman arkadaşlar işimi hemen halledeyim istiyorum. Bakın VKL diyorsam VL eksi VK.
Artı 4'ten artı 9'u çıkarırsam eksi 5V. Doğru mu? V, N, L diyorum bu sefer de arkadaşlar. VL eksi VN. Ne yapıyor? L'den neyi çıkar? Artı 4'ten artı 2'yi çıkarırsanız artı 2V kalır. Oranlarsanız arkadaşlar eksi 5 bölü 2 kaldı mı? Mükemmel. Evet, çok güzel bir çalışma oldu diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, esas bu dersimizin yeni girdiğimiz bölüm anlamında içeriğine bu başlıkla devam edeceğiz. Esas ana gövdemiz bu olacak. Manyetik akı ve indüksiyon arkadaşlar. Önce hatırlatalım. Daha önceki derslerimizde bu bilgilendirmeyi yapmıştık. İndüksiyon EMK'sı eksi N delta phi bölü delta T. N burada sarım sayısıydı. Tek sarım olduğu zaman N'i yazmaya gerek kalmıyor biliyorsunuz. O da eşittir I indüksiyon çarpı R. Buradaki R de arkadaşlar devrede kullanılacak direnci temsil eder. İndüksiyon akımının büyüklüğünü bulmak için kullandığımız bir eşitlik oldu. Birimleri daha önce yazmıştık. Yine hatırlattım. Manyetik akı phi eşittir BA cos theta idi. Burada da manyetik akının birimi Weber'di biliyorsunuz. Manyetik alan Tesla, alan metrekare. Dolayısıyla Weber ile Tesla arasındaki ilişkiyi de bu arada kullanmış oldunuz. Bir de manyetik akı değişimini özellikle yazdım ki birazdan onunla ilgili soru çözdüreceğim size. Evet, hemen arkadaşlar bakalım. Evet, çok güzel bir hazırlık sorusu arkadaşlar. Kare şeklindeki iletken tel çerçeve 3 cm bölü saniye sabit hızla yol alıyor. Düzgün manyetik alana şekildeki gibi dik giriyor. Şekilden itibaren 10 saniyede tel çerçevenin manyetik akı değişimi kaç Weber olur? Buradan şu 10 saniyede hemen aslında şeyi hatırlayabilirsiniz. Yani x eşittir v çarpı t kültürüyle bakarsanız ne kadar yol aldığına bakalım. 3 çarpı 10'dan 30 santim yol alır aslında çerçeve. Doğru mu? Bir kenarda dursun. Belki lazım olur bize arkadaşlar. Şimdi bizim manyetik akı kavramımızı hatırlayalım arkadaşlar. B, A, cos theta idi. Burada hemen şöyle bir kolaylık olsun diye veriyorum arkadaşlar. Teta'ya dikkat edin. Şimdi tel çerçeve sayfa düzleminde. Manyetik alan sayfaya dik. Tel çerçevenin normali ile manyetik alan arasındaki açı ne olur arkadaşlar o zaman? 0 derece veya 180 derece olur. O zaman kosinüs 0 nedir? 1'dir arkadaşlar. O zaman açısal anlamda bir sorun yaşamadığımız soruyla karşılaştık. Doğru mu? Doğru. Şimdi değerli arkadaşlar şöyle düşüneceğiz. İlk durumda alanımız arkadaşlar, tabi burada dikdörtgen mi kare mi çerçevemiz? Kare demiş, doğru mu? Kare şeklinde ise 40-20 daha şurası 60 santimetre yapıyor, doğru mu? Şimdi buradan şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Hızlandırmaya çalışıyoruz elimizi. Diyoruz ki ilk durumda alanımız ne kadar? A ilk. İlk durumda çerçevenin içerideki alanı arkadaşlar bir kenarı 20 santim. Bir kenarı 60 santimse 20 santim 0,2 metre çarpı 0,6 metre de diğer kenarı. O zaman 0,12 metrekare. Weber istediği için benden metrekareye çevirmek zorunda kalıyorum. Çerçeve içeri girdiğinde arkadaşlar A son. Son alan ne kadar olur?
Arkadaşlar çerçeve 30 santim içeri girecek. Doğru mu? 10 saniyede. 20'de içeride vardı 50 santim. 50 santim ne yapar? 0,5 metre. Diğer kenarda 0,6 olunca 0,3 metrekare yaptı. Doğru mu? Çok güzel. Bu elimizde dursun arkadaşlar. Hemen devam ediyorum bu vesileyle. Bakın şimdi. O zaman fi ilke bakalım arkadaşlar. BA cos teta'dan B ne kadar? 5 Tesla. Alan ne kadar ilk alanımız arkadaşlar? 0,12 metrekare. Buradan arkadaşlar 5 12 ile çarparsanız 0,6 Weber olur. Gördünüz mü? Peki fi sona bakalım arkadaşlar. Ayrı ayrı gösteriyorum. Bir bileşkede bakabilirdik aslında. 5 manyetik alanımız. Doğru, 5 Tesla. Son alanımız 0,3 metrekare. O zaman çarparsanız 1,5 Weber olur. Doğru mu? O zaman arkadaşlar manyetik akı değişimi ne kadar olur? Fi son eksi fi ilk. Dolayısıyla arkadaşlar 1,5 eksi 0,6'dan 0,9 Weber'lik bir manyetik akı değişimi olur. Akıda artış oldu. Gördünüz mü? Çok güzel. Hesaplamayı gösterdik. Daha sonra indüksiyon akımı EMK hesabı yaparken bu ara bilgi olmuş olacak. O yüzden güzel bir çalışma olarak kabul ediyorum. Evet, şimdi birçok soruda kullanabileceğimiz güzel bir çalışma daha alıyorum akı değişimi ile ilgili arkadaşlar. Dikkat edelim istiyoruz. Bakın şimdi. Değerli arkadaşlar, elimizde bir bobin var. R yarıçaplı silindirik fotoğrafa sahip bir bobinimiz var. Arkadaşlar burada bobinin içinden geçen akıyı bulacağımız için alan olarak neyi tercih etmek zorunda kalıyoruz? Pi r kare. O zaman pi r kareyi A diyelim. Kolaylık olsun bizim için istiyoruz. Ve burada arkadaşlar bobin içinden geçen akıyı bulmak istediğimizde bobinin normalini bulmam lazım. O zaman bobinin normalini bakın dikkat ediyorum. Bunu özellikle bu soruyu çözüyorum arkadaşlar. Bobin normali bu şekilde. Silindir içinden merkezinde geçen doğrultuyu gösteriyor. O zaman teta 1 diyelim buna. Normalle manyetik alan arasındaki açı ne oldu arkadaşlar? Dikkat edin, 90 derece oldu. Gördünüz mü? Çok güzel. İkinci şekle bakalım arkadaşlar. İkinci şekilde bobinin yüzey normalini çiziyorum. 37 derece çevirmişiz bobini arkadaşlar. Metni okumadım ama okuyarak da analiz yapabilirsiniz. Bakın şekilde de özellikle tasarımını yaptım arkadaşlar. Şekil 1'den şekil 2'ye 37 derece çevirip getiriyoruz. 37 derece çevirdiğiniz zaman arkadaşlar dikten 37 derece çevirirseniz şu açı 53 derece olur. Doğru mu? Doğru. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çizerek kontrol yapabilirsiniz. Anlaştık mı? O zaman arkadaşlar teta 2 dediğimiz normal açımız ne olur? 53 derece oldu. Peki bobini 53 derece daha çevirdiğiniz zaman yüzey normali manyetik alan doğrultusuna geliyor. Gördünüz mü? O zaman teta 3 arkadaşlar ne olur? 0 dereceye düşer. Doğru mu? Mükemmel.
Buna dikkat ediyorsunuz. Tabii yön anlamında da dikkat edeceğimiz durumlarla karşılaşırız. Şimdi arkadaşlar delta fi dediğimiz fi son eksi fi ilk. O zaman şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Delta fi 1'den kastedilen şey 1'den 2 durumuna gelirken o zaman fi 2 eksi fi 1'e bakacağız. 2'den 3'e geçtiğimiz zaman da arkadaşlar o zaman fi 3 eksi fi 2 olarak kaydedeceğiz. O zaman şöyle yapmak istiyorum. Yine renk değişikliği yapayım. Elimiz daha şık gözüksün arkadaşlar. Fi 1 dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Manyetik akı formülümüzü hatırlıyoruz. Neydi isterseniz sağ üst köşeye yazıyorum bakın. Fi eşittir B A cos theta. Bir kenarda tutalım arkadaşlar. Yorum yapmamıza yardımcı olsun. Şimdi manyetik alanımız B kadar, sıkıntı yok. Ama ilk durumda arkadaşlar alanımız yine A kadar ama ilk durumda theta 1 90 derece, kosinüs 90 sıfırdır. O yüzden ilk akımız 0 olur arkadaşlar. Peki ikinciye bakıyorum arkadaşlar. İkincide B tamam, A tamam ama 37 derece döndüğünüz zaman normalle yapılan açı 53 derece kalıyor. Kos 53 kaç? 0,6 yapıyor arkadaşlar. Evet. Peki fi 3'e bakıyorum şimdi de dikkat edin arkadaşlar. B tamam, A tamam. Bu sefer normalle yapılan açı 0 derece. Kosinüs 0, 1 oluyor arkadaşlar. Mükemmel. Hemen yerine koyalım isterseniz. Onu da şöyle yapmakta yarar görüyorum. Bakın şimdi. 2'den 1'i çıkaracağım. 3'ten de 2'yi çıkaracağım. 2'den 1 çıkarın 0,6'dan 0 çıkarırsanız arkadaşlar 0,6 BA yapar. 3'ten 2'yi çıkarırsam da 1'den 0,6'yı çıkardığım zaman 0,4 BA yapıyor. Doğru mu? Oranladığınız zaman sadeleştirirseniz sonucun 3 bölü 2 çıktığını rahatlıkla görebilirsiniz. Tabii işlemleri dikkatli kontrol edin arkadaşlar. Siz üzerinde analiz yapabilirsiniz. Evet, biz devam ediyoruz. Hemen arkadaşlar hatırlatmamız olacak. Bir adım daha ileri yürümemiz için arkadaşlar Lenz yasasını bir hatırlayalım istiyoruz. Daha önce ayrıntılı tartışmıştık. İndüksiyon akımının yönünün dış manyetik akı değişimine karşı koyacak şekilde yönde olduğunu ifade eder. Bir de bizim tavsiyemiz vardı. Kendini oluşturan nedene zıt davranır. Ona biz KTR diyorduk. Yani bu cümle zaten hani benim şahsıma ait bir cümle değil ama özellikle kodlama açısından belirtiyorum. Akılda kısaca kalsın istiyoruz. Yani neydi bu? Sistem artan akıyı azaltıcı yönde indüksiyon EMK'sı ve akım üretir. Ya da sistem artan akıyı, azalan akıyı artırıcı yönde indüksiyon EMK'sı ve akım üretir. Ya da arkadaşlar akı sabit ise indüksiyon EMK'sı ve akımı oluşmaz diye biliyoruz diyoruz. Çok güzel. Hemen uygulamasına bakalım arkadaşlar. En basitten, sadeden ele almak istiyoruz. Bakalım şimdi güzel bir çalışma olsun istiyorum.
Arkadaşlar sayfaya dik düzgün B manyetik alanında K iletken nötr halkası sayfa düzleminde tutuluyor. Manyetik alan şiddeti düzgün artırılırsa halka üzerinde oluşabilecek indüksiyon akımının yönü ne olur? İndüksiyon akımı şiddeti için ne söylenebilir? Çok güzel. Burada arkadaşlar bakıyorum ben şimdi. Düzgün manyetik alanımız var, tel çerçevemiz var, halkamız var arkadaşlar. O zaman ben önce manyetik akıyı yazmak istiyorum. Fi eşittir B, A, cos theta. Bu bizim en önemli elemanımız. Bunu mutlaka yazıyoruz. Ve şöyle sorguluyorum şimdi, dikkat edin. Arkadaşlar kim nasıl değişiyor? Çerçevenin arkadaşlar alanı baktığım zaman şurada bir A alanı olsun. Çerçevenin alanına dokunmuyorsunuz. Şimdi açı alana dokunmadınız. Çevirme olayı olmadığı için açı da değişmiyor arkadaşlar. Ama dikkat edin, adam ne diyor bize? Evet, manyetik alan şiddeti düzgün artırılırsa diyor. Manyetik alan düzgün artıyorsa akı da düzgün artacak demektir. Doğru mu? O zaman şöyle diyoruz. Manyetik akı artıyorsa sistem arkadaşlar ne yapar? Sistem artan akıyı azaltıcı yönde indüksiyon üretir diyoruz. İndüksiyon üretir. Burada hem indüksiyon akımı hem de indüksiyon EMK'sı bu şekildedir arkadaşlar. Azaltıcı yönde. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bu şu demek. Mevcut manyetik alan arkadaşlar halka içinde çarpı içe doğrudur. Akı artıyorsa sistemin akıyı azaltmak için mevcut manyetik alanın etkisini ortadan kaldırmak, eskisine götürmek için ona ters davranmak zorunda. O zaman arkadaşlar indüksiyon manyetik alanı nasıl olacaktır? Nokta olması lazım. Mevcudun tersine olacak. Mevcudun tersine olmak demek, hemen halkalarda normal sağ el kuralını kullanıyoruz. İndüksiyon manyetik alanı baş parmağımızı gösterecek. Bükülü dört parmağımız halka üzerinde ne oluyor dikkat edin bakın, iki yönünde oluşuyor. Gördünüz mü? İndüksiyon akımının yönünü böyle buluyoruz. İki yönünde diye de işaretledik. Gördünüz mü? Mükemmel. Mantığı bu şekilde oturtabilirsiniz arkadaşlar diye düşünüyorum. Evet, hemen devam edelim. Bir başka soru daha almaya çalışayım arkadaşlar. Evet, bakıyorum. I akımı geçen K düz teli ile L iletken nötr halkası aynı düzlemdedir. Bu haldeyken I akımı zamanla azalırsa, bakın I akımı zamanla azalırsa diyor. Bu sırada L halkasında oluşabilecek indüksiyon akımının yönü ne olur diyor arkadaşlar. İndüksiyon akımının yönünü istiyorsa bizden hemen K telinin ikili sağ kuralı, çünkü ortada manyetik alan gözükmüyor arkadaşlar. O zaman diyoruz ki biz akım geçen K telinin sağında ve solunda arkadaşlar ikili sağ kuralında manyetik alanı buluyoruz.
Şimdi L'nin bulunduğu düzlemdeki manyetik alan etkisi K'dan kaynaklanacak. O zaman K'dan dolayı oluşan manyetik alan BK olarak şöyle gösteriyoruz. L'nin içinde bu oluşur. O zaman manyetik akıya bakıyorum arkadaşlar. Fi L eşittir B çarpı A çarpı cos theta diye yazdık mı? Çok güzel. Hemen arkadaşlar şöyle düşünüyoruz bakın. Burada çerçevenin alanı, halkanın alanı arkadaşlar, ona dokunmuyorsunuz. Çevirme işlemi de yok. Açıya da dokunmadık o zaman, doğru mu? Şimdi I akımını azalttığınız zaman K'daki manyetik alan azalacak. Bakın I akımını azaltıyorsanız K'daki manyetik alan, daha doğrusu L'nin içindeki K'nın oluşturduğu manyetik alan azalacak. Manyetik alan azalıyorsa L'nin akısı azalır. O zaman sistem ne yapar arkadaşlar? Sistem azalan akıyı ne yapar? Artırıcı yönde indüksiyon üretir diyoruz. Evet, nefis bir çalışma arkadaşlar. Çok güzel. O zaman ne diyoruz bakın bu sefer de? Az öncekini teyit amaçlı güzel bir çalışma olsun diye aldım zaten. Azalıyorsa artırıcı alacak. Mevcut manyetik alan nerede? Çarpı içe doğru yani. O zaman indüksiyon manyetik alanını desteklemek için arkadaşlar o da içe doğru olacak. Gördünüz mü? Bu da onu destekleyecekse hemen anormal sağ kuralımızı yerleştirirken baş parmağımız halka içinde içe doğru olacak. Bükülü dört parmağımız da indüksiyon akımının yönünü gösterecek. O zaman indüksiyon akımının yönü artı çıkar. Doğru mu? Doğru. Evet, burada akımın şiddetiyle ilgili bir sorgulama yapmamış. Onunla ilgili değerlendirme yapmamışız. Ama hemen aklınızda arkadaşlar bir önceki sayfaya dönüyorum. Orada bir açıklamayı sizinle paylaşalım istiyoruz. Bir dakika. Evet. İndüksiyon akımının şiddetiyle ilgili de bir soru sormuş burada arkadaşlar. Baktığınız zaman. Onu da şöyle diyoruz. Akı düzgün artıyorsa indüksiyon akımı sabit olur arkadaşlar. Yani onu da şöyle yazayım. İndüksiyon akımı I indüksiyon sabittir. Zaten daha sonraki çözüm sorularımızda bununla ilgili değerlendirmelerimiz de olacak arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlarım, şöyle yapıyorum bakın. Yine dersin sonunda iki tane güzel soru bırakacağım size arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde de bunlardan başlayacağız çözüme. Soruyu gördünüz. Hemen bir diğerini de göstereyim size arkadaşlar. Bunlar özellikle manyetik akıyla ilgili yön hesabı, indüksiyon akımının yönü ve büyüklüğü ile ilgili yorumları bunların üzerinden tartışmaya açacağız arkadaşlar yine. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.